Bir dur. Şu kelepçeyi çöz. Kelepçe bileğimi sıkıyor. Allah rızası için.
Dostum rahat dur. Rahat dur.
Ben
Otur yerine.
Otur, otur.
Otur yerine.
Zorunu çıkarma, otur. Allah oturmayacağım.
Benim canımı sıkma lan.
Otur oğlum, otur, otur, otur. Kimsin lan sen?
Otur.
Ulan bunlar kim? Bunlar polis değil.
Oğlum polisim diyorum.
Elim kangren oldu.
Rahat dur, açacağım.
Bekle oturayım o zaman. Aç.
Getir.
Allah da bekliyor.
Tamam.
Dört çocuğun üstüne yemin ederim.
Beni ilgilendirmiyor.
Ağzımı açmayacağım. Aç şunu.
Beni ilgilendirmiyor.
Ulan aç şunu.
Oğlum dur diyorum, dur.
Bu kadar delikanlı adam mı? Ulan bunlar polis değil.
Oğlum polisim.
Ulan sıkma, elim kangren oldu.
Oğlum dur diyorum.
Ay yeter.
Dur. Lan dur.
Ulan! Ulan elim kangren oldu. Lan mosmor oldu, görmüyor.